Herkese tekrardan merhabalar. Bu videomuza kadar birçok tema düzenlemesi yaptık. Az az S E O ile alakalı araçlar falan tanıttık arkadaşlar. Artık yavaş yavaş S E O ve içerik, etkili içerik üretmeye başlamamız gerekiyor ki trafik kaynağımız artsın. En son videolarımızdan bir tanesinde burada bu tarz gadgetları basit bir şekilde nasıl yapabileceğimizi gösterdik. Bayağı kompleks gadgetlar da var aralarında, şöyle oynayan vesaire. Onun haricinde bu temayı beraber zaten şimdiki derslerimize kadar kurduk. Buradan sonra trafik kaynağı elde etmeden önceki ilk adımımız ama gerçekten önemli adımımız olan Google Analytics'e başvurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bize direkt hoş geldiniz olarak cevap verdi. Biz de ücretsiz kurulum yapın olarak başlayacağız. Bunun önemini söylemek istiyorum. Bu aracın önemi arkadaşlar, bir trafik kaynağı elde etmeden önce bizim istatistiklerimize göre hareket etmemiz gerekiyor. Biz blogumuzda ne olduğunu bilme, bilmeden blogumuza ziyaretçi çekemeyiz. Buraya gelin, burada istatistikler var. Niye buraya gidiyoruz diye sorarsanız burada şunu söyleyeyim. Bakın on yedi kişi tıklamış arkadaşlar. Burada ben e, buna, buraya girdim bir tıklama, buraya girdim bir tıklama, buraya sayfayı yeniledim bir tıklama oluyor. Yani sadece burada sizin e, saatte tıklamayı dahi burası sayıyor. Gerçekçi bir istatistik olduğu söylenemez. Google Analytics'e gidersek tekil ziyaretçinizi, toplam hitinizi, hangi yöreden, hangi bölgeden, kaç dakika kalmış, kaç dakika çıkmış onu göstermiş oluyor. Şimdi biz e, hızlıca buraya gelelim. O ayarları da diğer bloğumun üzerinde göstereceğim. Diğer bloğumu da ben bu kurulumu yaptım. Şimdi ücretsiz kurulum yapına tıkladık. Yeni bir hesap seçiyoruz. Direkt Apsis dersler olarak ben seçtim. Buraya geldiğimde bunları kabul ediyoruz. Sonrakiye tıkladık. Neyi ölçmek istiyoruz? Eğer bir uygulamanız varsa uygulamanızı, hem ikisi de varsa ikisini seçmeniz gerekiyor. Bizim sadece şu anlık web seçiyoruz. Mülk ayarları, web site adı. Bu adınız arkadaşlar sizin hesabınız altındaki sınıflandırmadan kolaylaştırıyor. Sırada U R L'nize girmek kaldı. Girelim. Sektör kategorisi neyse onunla alakalı şey yapabilirsiniz. Ben bakayım. İş ve eğitim seçelim şimdilik. Sonradan ayarlarız bir şeyler. Ülkemizde oluştura tıkladık arkadaşlar. Kabul ediyoruz. Tabii şuraya gene Türkiye yapacağız.
Ama bu İngilizce için herhalde, bakayım. Evet. Aynı şekilde kabul ediyorum. Burada e-posta olarak size gelecekleri görüyorsunuz. Ben şu anlık bir şey seçmeyeceğim. E-postamın dolmasını istemiyorum. Kaydet diyorum. Buraya geldik arkadaşlar. Şimdi biz anlaşılmayan noktalardan bir tanesi sadece bu. Bu kodumuzu bloğumuza yükleyip bloğumuzu takip etmesini sağlamak. Şimdi bu kodu kopyalayacağız. Ondan önce buraya gelip tema kısmından H T M L'de düzenle. Zaten buraya gelirsek bakın burada head kısmının, yani baş kısmının, başlangıç kısmının ilk öğesi olarak eklememiz gerekiyor. Önce rastgele bir yere tıklayın arkadaşlar. C T R L F'ye tıklıyoruz. Search arama yeri çıktı arkadaşlar. Buraya bir head yazalım. Yazdık. Tabi niye ilkini göstermedi? Şuradaki göstermesini istiyorum. Evet. Buradan bir aşağı gelelim. Buradan kopyaladığımız kısmı buraya yapıştıralım. Sonra kaydet dediğimizde, ki bu işlemi yapmadan önce de arkadaşlar yedeklemenizi alabilirsiniz. Eğer, eğer hata olursa on üç ile beş satır arasında şuraya tekrardan sildiğimizde benim sorunum kalmaz arkadaşlar. Şu on üçü de sileceğiz. Şimdi kaydete tıklıyorum. Güncelleme başarılı dedi. Ki bloğumuzda hiçbir değişiklik olmayacak zaten. Arka kodlarına bir şey yaptık. Bir etkin kullanıcı mevcut diyorsa eğer başarılı bir şekilde yapmışsınız. Zaten kaydet dediğinizde eğer bir hatalı bir hata kodu çıkarsa arkadaşlar yanlış yapmışsınızdır. Aynı bu şekilde benim dikkat ettiğim şekilde buraya yapın. Head'den hemen sonra sola kaydırmadan direkt enter tıklayıp şu hizada bunu yapıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan çıkabiliriz. Şimdi ana sayfamıza gelelim. Gördüğünüz gibi şu an burada hiçbir veri yok. Bunun sebebi ise arkadaşlar, siz Google Analytics'e üye olduktan itibaren ki ziyaretçileri gösteriyor. Üye olun. Birkaç gün bekleyin, zaten veriler akmaya başlayacak. Ben size farklı bir veri göstereceğim hızlıca arkadaşlar. Buradan seçiyorum diğer bloğumun verilerini. Ben ona eklemiştim zaten. Aynı şekilde. Buraya ana sayfaya geldik.
Gördüğünüz gibi son yedi günde bir haftada benim siteme yüz on dört kişi gelmiş arkadaşlar. Hemen çıkma oranı yüzde seksen. Bunun sebebi de ben bir tane yazıma indirme butonu ekledim arkadaşlar. O indirmeden ders içeriğini, video içeriğini indirip çıkıyorlar. Do-, doğaldır. Tabii bunu bayağı hızlı bir şekilde yapıyorlarmış. Ortalama oturum süresi otuz saniye. Burada da tabii grafikleri görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada birçok farklı, e, grafik görme, görünmekte ki dünya üzerindeki grafiklerimiz de var. Sanırım Azerbaycan'dan, Tayvan'dan bayağı yurt dışına açılmışız herhalde ama genel olarak Türkiye'den kullanıcılarımız var arkadaşlar. Burada da sayfalarınızın eğer AdSense hesabınızla bağlıysa kazandığı miktarları biraz daha tahmini miktarlar burada görebilirsiniz ki buralara bakarak da, e, ayrıntılı bir şekilde neler olup bittiğini görebilirsiniz. Burada blogunuzda ne oluyor, ne bitiyor, gelen kişileri nasıl tutabilirim gibi yeni vizyonlar falan oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Tabi ilk başlarda ziyaretçiniz olmadığında bu biraz can sıkıcı olabilir. Blogger olmak böyle bir şey arkadaşlar. Sabredip içerik yayınlayarak ve bizim de size bahsettiğimiz, derslerde bahsettiğimiz, e, st- stratejileri uygulayarak içeriklerinize takipçi, trafik kaynağı elde etmeye çalışacaksınız arkadaşlar. Bu konuda yapacağımız bir şey yok. İlk adımımızı şu an attık. Eklediğinizde artık blogunuzda ne oluyor, ne bitiyor biliyor olacaksınız. Buna göre kendi stratejinizi de oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Bu ders bu kadar. Merak ettiklerinizi her türlü yoruma sorabilirsiniz arkadaşlar. Beğenmediğiniz bir kısım varsa sorabilirsiniz. Yorumlarda herkese cevap vermeye çalışıyoruz zaten. Sağlıcakla kalın.